Arkadaşlar merhaba. Kimine göre zor, kimine göre kolay bir sınavdan geçtiniz. Ancak şunu söylemek gerekir ki fizik için e, bu kesinlikle kolay bir sınavdı. Kanalımızda birçok videoda bunları bilmenize gerek yok diye videolar paylaştık. Her şeyi öğrenmekten ziyade üniversite sınavına odaklı bir şekilde, çıkacak soru tarzlarına odaklı bir şekilde yalnız neleri soruyorsa onları gösterdik, onları öğrettik. Ve zaten sınavda bunun doğrultusunda gerçekleşti. Öncelikle çıkan konulara bakalım bir. Isı ve sıcaklıktan ısıl iletkenlik kısmı ile ilgili bir soru çıktı. Bu uzun zamandır e, çıkmayan bir soru tarzıydı. Kolay bir kısmı diyebiliriz ısı ve sıcaklığı. Bir diğer soru iş ve enerji kısmı ile ilgiliydi. Güç hesabı çıktı. Standart çarpma işlemi aslında çıkan soru. Üçüncü de dalgaların temel kavramları ile ilgili bir soru karşımıza çıktı. Hız ve frekans arasındaki ilişkiyle dalga boyunu bilmeniz gerekiyordu. Dördüncü kısımda katı basıncı ile ilgili basit bir soru yine karşımıza geldi. Belki de en çok zorlayan soru sizi bu olmuştur. Optik sorusu merceklerdeki alışılmamış bir soru görseliyle aslında bildiğimiz kuralları sordu yine. Altıncı sorumuz kuvvet ve hareketten karşımıza geldi. Ben daha çok burada grafik sorusu bekliyordum ama çok basit bir şekilde net kuvvetin sıfır olma durumuyla ivmeli hareketteki net kuvvetin sıfırdan farklı olma durumu karşımıza geldi. Ve Ö S Y M yaklaşık on yıldır hiç sormadığı bir yerden, yüzey geriliminden sordu son soruyu. Öncelikle en zor dediğimiz sorudan başlayalım. Bize buna benzer bir şekil vermiş. Dışarıda bir ağaç var. Bu ağaçtan gelen ışınlar pencereden içeri giriyor ve ince kenarlı mercekte kırılıyor. İnce kenarlı mercekle ekran arasındaki uzaklığa da odak uzaklığı diyelim ki burada ters bir görüntü oluşabilsin. Soru bize diyor ki bu görüntü ters oluşuyor. Siz ikinci bir ince kenarlı mercek ve ekran kullanarak yine boyutu bu oluşan boya eşit ancak ilk görüntüyle aynı şekilde, yani düz bir ağaç görüntüsünü nasıl elde edebilirsiniz? İnce kenarlı merceği ve ekranı nereye koyabilirsiniz?
Bunu soruyor. Öncelikle biz şunu biliyoruz. Aynı görüntüyü elde etmek için merkezden gelen merkezden gider kuralını kullanıyorduk. Yani iki F uzaklığından gelen iki F uzaklığından gidecekti. Bu durumda şuradaki toplam uzaklığa bakacak olursanız arkadaşlar dört F var. Bunu ikiye iki ayırdığımızda kesinlikle ince kenarlı merceğin şurada olacağını söyleyebiliriz. İnce kenarlı merceği buraya koyacağız. Doğal olarak iki F'lik kısmı görebilmemiz için ekranı da buraya koymamız gerekiyor. Buradan gelen ışının nasıl geldiğinin aslında soru açısından bir önemi yok. Isıl iletkenlikle ilgili sorumuz bu arkadaşlar. Isıl iletkenliklerine göre hangileri yapılmalıdır diyor. Aslında buradaki olayımız şu. Bizim günlük hayattaki kullanışımıza göre hangisi daha uygun, hangisi değil buna bakacağız. Uygun olanları alacağız, uygun olmayanları eleyeceğiz arkadaşlar. Burada ısıl iletkenliklerin katsayısını falan da vermiş. Bunlara hiç gerek yok. Günlük bilgilerinizden zaten bu soruyu çıkartabilirsiniz. Tencere sapının yalıtkan yani plastik dediğimiz malzemeden yapılması arkadaşlar. Plastiğin metale göre ısıl iletkenliği daha düşüktür. Bu bizim için avantajlı bir durumdur. İkinciye baktığımızda ikinci önergede pencerelerin çift camdan yapılmasından bahsetmiş arkadaşlar. Buradaki havanın doldurulması değil aslında boşaltılması olacak sanırım bu kısım. Çünkü hava iletkenliği sağlar. Moleküller birbirlerine çarparak buradaki enerjiyi aktarırlar. Bizim bunu engellememiz için iki camın arasına yani çift camın arasını vakumlamamız, boş bırakmamız lazım ki burada iletim yoluyla enerjinin aktarımı olmasın arkadaşlar. Bu yüzden bunu da alırız. Bankların oturduğumuz kısmının tahta değil çelikten yapılması, tahtanın ısıl iletkenliği daha düşüktür arkadaşlar. Geç ısınıp geç soğur ama çelik ve benzeri metaller hızlı ısınıp hızlı soğurlar. Bu bizim için bir dezavantajdır. Bunun kesinlikle yapılmaması gerekir. Cevabımız burada bir ve iki olacaktır. Bir diğer soru enerji sorusu arkadaşlar. Enerji ve güç arasındaki ilişki. Bana üç tane alet vermiş. Bunların güçleri ve günlük çalışma saatlerini söylemiş. Bir ayda harcanan ortalama elektrik enerjisi arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Güç arkadaşlar birim zamanda yapılan işti. Yani P eşittir iş bölü zamandı. Birincisi için düşünecek olursak o zaman bizim burada neyi bulmamız lazım? Elektrik enerjileri dediği için enerji aslında enerjideki değişim işe eşitti. O zaman işi buradan ben yalnız bırakırsam W eşittir P çarpı T'yi bulmamız lazım. Yani güçle zamanı çarpmamız lazım arkadaşlar. Hemen bu iki ifadeyi birbiriyle çarpalım. Aylık demiş. Zaten hepsini aslında bir de otuzla çarpacağız. Ama bana sayısal bir veri sormuyor. Aralarındaki ilişkiyi soruyor. Büyüklük küçüklük ilişkisini sorduğu için buna hiç gerek yok. K'nın çarpımından ne gelir? Bu ikisini çarptığımız zaman üç yüz değerini buluruz. Diğer ikisini çarptığımız zaman L'yi çarptığımız zaman yedi sekiz elli altı beş yüz altmış değerini buluruz. Ve M'den de çarptığımız zaman altı yüz değerini buluruz arkadaşlar. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralarsak eğer enerjileri sorduğu için E M en büyük, E K en küçük gelecek, E L de ortanca değerimiz olacak arkadaşlar. Bir diğer soru dalga sorusu arkadaşlar. Aslında bir ip e, gerilme sorusu, bir atma elde ediyoruz. Bize soru diyor ki şekil birde daha geniş dalga boylarında bir ip atması görüyoruz. İpteki gerilme ve ip değişmeden, yani ipin yapıldığı madde aslında kütlesi değişmiyor burada. Demek istediği şey o. Şekil ikideki görüntüyü elde etmek için hız ve frekansın nasıl değişmesi gerekir? Yani ben şekil ikideki görüntüyü elde edersem hız ve frekans nasıl değişecektir ilk duruma göre? Bize soru bunu soruyor arkadaşlar. Öncelikle değişen şey ne? Burada ona bakalım. Burada dalga boyu daha büyükken arkadaşlar şekil ikide dalga boyunun daha küçük olduğunu görüyorum. Hemen formülümüzü yazalım. V eşittir lambda çarpı F'ti. Benim bunun hakkında yorum yapabilmem için önce hız hakkında yorum yapmam lazım. Dalgalarda hız yalnızca ama yalnızca ortama bağlıydı. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. Sadece bunu bilin. Ortama bağlı. Buradaki ortam ne aslında? İp olduğu için ipin kalınlığı. E ip değişmemiş. İpin gerilmesi değişmemiş. O zaman arkadaşlar hız değişmeyecek. Yani V bir eşittir V iki olacak. E hız değişmedi ama lambda değişti. Lambda ne oldu arkadaşlar? Dalga boyu azaldı. O zaman frekansın bu dengeyi sağlaması için artması lazım. Yani F iki frekansı son frekansın ilk frekanstan daha büyük olması lazım. Çok temel bir dalga sorusu arkadaşlar. Ve bir diğer soru katı basıncı sorusu arkadaşlar. Basınçla gelebilecek en tatlı, en güzel soru aslında. Diyor ki bir traktör var. Bu traktörün çamura batmaması için, yoldaki çamura batmaması için, yani basıncı azaltmamız gerekiyor aslında burada. Hangilerini yapması yeterli olacaktır diyor. Basınca baktığımızda arkadaşlar basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanıydı ya da uygulanan kuvvet bölü yüzey alanıydı.
Bizim basıncı azaltmamız lazım. O zaman ya yüzey alanını arttırırım ya da ağırlığımı, uygulanan kuvveti azaltırım ki basıncım azalsın arkadaşlar. Yük sayısının azaltmak, ağırlığı azaltmak demek. O zaman bunu alırım. Tekerleri arttırmak demek. Tekerler artarsa yüzey alanı artar. O zaman arkadaşlar bunu da alırım. Tek tek geçirmek basıncı değiştirmez diye bir ifade kullanmış. Sanırım tek tek geçirmelerinden bahsediyor. Ben bunu bir parçada da geçirsem, iki parçada da geçirsem bakın yüzey alanıyla ağırlıklar doğru orantılı. Yani sadece suçunu geçirmekle ikisini birlikte geçirmenin hiçbir farkı yok. G bölü A oranı daima sabit kalacaktır. Basınç değişmemiş olacaktır. O zaman bu benim işime yaramaz. Cevabım bir ve iki olacaktır. Yüzey gerilimi sorusu arkadaşlar. Konu anlatımlarımızda bunların tamamına değinmiştik aslında. Yağmur damlasının küresel olması arkadaşlar kohezyon kuvveti etkisiyle, yani madde moleküllerinin, aynı madde moleküllerinin birbirlerini çekerek ne yapıyor? Küresel bir şekil oluşturuyor ve bu yüzey gerilimini sağlıyor arkadaşlar. O zaman birinciyi aldım. Bazı böceklerin göl üzerinde yürümesi yüzey gerilimine zaten en genel verilen örnek. Su örümceği mesela hiç batmadan yürüyebiliyor çünkü ağırlığı çok az. İkinciyi de bu nedenle aldım. Üçüncüye baktığımda farklı cins sıvıların yüzeyde farklı şekil alması. Yani bir yüzey üzerinde düşünecek olursanız mesela civa daha bir küresel şekildeyken su ondan daha az küreseldir. Yani gittikçe bakın yayılıyor. Buradaki durum yüzey gerilimi ile ilgili değil. Kohezyon kuvveti ile ilgili. Bu yüzden üçüncüyü almayacağız arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacak. Kuvvet hareket konusunda karşınıza gelebilecek en güzel, en kolay soru arkadaşlar. Birinci ifade bize ne demiş? Sabit yüz kilometre hızla hareket eden araca etki eden net kuvvet F bir demiş. Bakın sabit. Sabit yüz kilometre hızla gidiyorsa arkadaşlar F net sıfırdır. İvme yoktur arkadaşlar. İvmemiz de sıfırdır. Sıfırdan iki yüz kilometreye yükselen hızla çıkan trenden bahsetmiş. Bakın sıfırdan yüze, yani ilk başta duruyordu bu. Duran bir cismi harekete geçirmem için illaki kuvvet uygulamam lazım. Yani F net sıfırdan farklı, daha büyük bir değer var. İvmelenmiş. İvmemiz pozitif yönde. Üçüncüye baktığımız zaman pist boyunca sabit iki yüz elli demiş. Bakın yine sabit diyor. Yani F net yine sıfır arkadaşlar. Bu durumda F birin F üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. F net'in sıfırdan farklı olduğu değerde F ikide bulunuyor. O zaman cevabımız F iki büyük, F bir eşit F üç olacak. T Y T'de çıkan fizik soruları arkadaşlar bu şekilde. Umarım Burada yedide yedi yapma başarısını göstermişsinizdir. Hiçbir zaman Ö S Y M fen bilimleri kısmında sizi üzmüyor, yormuyor, zorlamıyor. Sadece bilmemiz gerekenleri bildiğimizi göstermemiz gerekiyor buradan full çıkartabilmek için. Emin olun bu A Y T'de de bu şekilde olacak. Yarın sınava girdiğinizde yine sadece bilmeniz gerekenler sizi kurtaracak. Geri kalanlarını bilmenize gerek yok diyoruz.